En büyük günahlar, telefonu alacağım ama en büyük günahlar, biraz sonra konuşacağız. Allah'a ortak koşmak, ana babaya asi olmak, yalancı şahitlik. Bakın, namaz kılmamak, hatta zina etmek, hatta kumar oynamak demedik. Yalan şahitlik. Çünkü yalan şahitlik kamunun düzenini bozar. Yalan şahitlik dengeyi bozar. Yalan şahitlik adaleti erteletir. Yalan şahitlik hak etmeyene, hak etmediği şeyi verdirir, hak sahibi olanı haktan mahrum kılar. Yalan şahitlik düzeni yıkar. Değil mi? İnsanın kurduğu adalet düzenini yıkar. Sistemi yıkar, devleti yıkar, insanları yıkar, aileyi yıkar. Onun için yalan şahitlik en ağır günahlardan biridir. Şehadetü zur diye peygamber, değil mi? Yaslanmıştı Kabe'ye. Zina haramdır dedi. Şu şu haramdır dedi. Efendim, Allah dilerse affeder dedi. Sonra döndü ve dedi ki ela ve şehadetü zur. Dikkat ediniz, yalan şahitlik dedi. Onu hepsinden ayırdı. Bakın, zinadan daha ağır bir yere koydu. Kamu hukuku olduğu için. İslam'ın en büyük özelliği insan menşeli bir dindir. Sadece emir ve nehi değil. İnsanı mutlu kılan, insanı erdemli kılan, insanı rezil etmeyen ne varsa onu ortaya koyar, ona göre hareket edin der. Onun için Peygamberimiz Kabe-i Muazzama'nın orada, Mekke-i Mükerreme'de, veda haccında o meşhur sözünü söyledi değil mi? Hafif sıyrılmış şekilde, göğsü hafif açık, Kabe'nin duvarına şöyle dayandı Peygamberimiz, sitarına, Kabe'nin duvarına. Kabe dedi, Allah'ın beytisin sen. Mecazi olarak Allah'ın evi deniyor. Allah'ın evi, her şey <laughs> Allah'ındır zaten. Orada mecaz var yani. Orada oraya sığının, oraya yönelin anlamında. Ey Kabe ne kadar şereflisin. Allah senin azametini, şerefini, yüceliğini artırsın. Ama Allah'a yemin ederim ki bir Müslümanın şerefi, onuru, haysiyeti senden daha düşük değildir dedi. Lütfen dikkat buyurunuz. Hanginiz Kabe'ye taş atarsınız? İmansız olan bile atmaz yani. Şu anda şu ülkede, bu ülkemizde en az iman edeni bile ben Kabe'ye terbiyesizlik yapmam der. Doğru mu? Der. En yoldan çıkanı bile Kabe başımın tacıdır der, geçer. Gitmez, namaz kılmaz, oruç tutmaz, zekat vermez ama imanı vardır en azından. Edebi vardır. Kabe'ye dokunmam der. Doğru. Ne güzel bir şey. <laughs> Ama ha Kabe'ye taş atmışsın, ha bir Müslümana taş atmışsın.
Ha Kabe'ye haşa hakaret etmişsin, ha bir Müslümana hakaret etmişsin. Aynı yere geliyor. Ama biz öyle değiliz. Biz diyoruz ki yeter ki arzu etimi elde edeyim de herkesi ezip geçeyim. Hiçbir ilke tanımıyoruz bazen. İyileri tenzih, her zaman söylüyorum. İyiler baş tacı, onlar ayrı yerde. Benim sözüm kime hak edene, meclisten dışarıya. Kim hak? Ben hak ediyorsam bana, siz hak ediyorsanız size. Onun için ne olur Allah'ın dinini sadece konuşmakla olmaz. Ben Müslümanım elhamdülillah. Elhamdülillah Müslümanız. Ama Müslümanlık neyi gerektiriyor? Onu yaşayacaksın. Müslümanlık neyi gerektirirse onu icra edeceksin. Yoksa Allah'a din öğretemeyiz. Allah'a din mi öğretiyorsunuz diyor. Ayet-i kerime soruyor. Medine-i Münevvere'nin orta dönemlerinde ey iman edenler iman edin diye ayet iniyor yahu. Ey iman edenler iman edin diye ayet iniyor. Medine'de devlet kurulmuş, sistem kurulmuş, kendi kendini korumaya almış, savaşlara gitmiş gerekirse. Peygamberin etrafında müthiş bir cemaat oluşmuş. İlk kadro ayet iniyor. Ey iman edenler dürüst iman edin. O ayet sadece onlara değil bize.